1987 Salı değil mi? Salı.
24 Kasım'da.
Bu kaçıncı misafirimiz? Galiba üçüncü misafir. Bu kadro üçüncü misafirimiz herhalde.
Siz misafirin herhalde sayısıyla beraber çekim yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Daha güzel olur. Herkes kendini seyrediyor abi.
Tantana yaptık biraz.
İşte konuşmaz.
<laughs> Hocam tantanayı seversin sen zaten.
Daha sonra
<laughs>
ondan sonra fakat
Daha aşağısı yüzüyor mu?
Ben okumadım aşkım.
İstanbul'a
Bazı yönleri.
gelişim iyi olduğu gibi kötü olan yönleri de oldu.
Nezle oldun, hasta oldun.
Bizatihi rahatsızım bugün, biliyorsunuz oldukça.
Sayın seyircilerimizden özür diliyorsun. Fazla açıklama <laughs> yapamayacağım için.
Grip hastalığı
Gripal enfeksiyon.
beni oldukça etkiledi.
Gelmesi olmaz.
Fakat diğer taraftan bugün Boğaziçi'nde yaptığımız hafif gezinti her şeye bedeldi.
Değil mi yenge? Hasta olmasının nedenini diyorum, İstanbul'a borçlu adam. Gelmesi olamaz yani.
Bizden şikayetçi acaba?
Rahatsızlığımı ve hastalığımı biraz olsun hafifletici, dindirici mahiyetteydi. İstanbul'a bu bir iki günlük
Bunu siz kendi şeyinizle mi diktiniz? İşi. Bu model oranın mı?
başarıyla sizleri
Ha?
O oranın modeli mi?
ziyaret etmiş olmaktan büyük mutluluk duydum.
Gömlek oranı.
Ha, o gömlek oranın modeli mi?
Sağ ol, eksik olma.
Sevindirici iyi haberlerinizi aldım.
Etek. Ha.
Bütün
Ya tek
Tamam.
izlenimleri memlekete gittiğim zaman
etek
10 yıl sonrası için,
annemlere, babamlara anlatacağım.
Aslında bu böyle kalın kumaş
evet. 10 yıl sonrası için ne düşünüyorsun hocam?
Şuna bir tane siyah şey geçirseydi, şu yaka var ya, yaka kısmına.
10 yıl sonrası için
Siyah beyaz şey kumaştan, siyah düz kumaştan.
şuraya mı?
ne düşündüğümü dahi söyleyecek durumda değilim.
Geliyorum. Dışarıya mı? Korsajına şeyine
Evet.
Biz bugünü düşünüyoruz.
yakaya.
Bizim için önemli olan.
Siyah kumaş verseydik oraya koyardık.
Çok teşekkürler.
Geçerim
Ben de teşekkür ederim efendim.
Diğer misafirlerimize soralım.
Yok ben de
Konuş.
Çok düşünceli.
Şey falan gelseydi iyi olurdu be.
Kim?
Yüksel falan gelselerdi bu akşam iyi olurdu. Olcay'ı da alırdık. Daha nerede?
Yüksek gelmiyor.
Gerçekten öyle ya. Allah Allah.
Ha şeyler.
İstanbul'a geldik, hasta olduk. Fakat bir gün usta oluruz, belli olmaz.
Şimdi canlılar mekan değiştirdiklerinde hocam bir emrin varsa komple emrindeyiz.
Orada gidince iyi oldu.
Söyle. Hastalığın için yapabileceğimiz bir şey varsa yapmazsak namert olalım. Kendimiz için bir şey yapmayız. Ama senin için her şeyi yaparız.
Teşekkür ederim bu azizliğinizden dolayı. Hepinize ayrı ayrı. Değil siz, dayım Nuri, dayım Ramisoğlu Nuri bile yapar bu işi.
Tabii ki yapacağım.
Akşam bu toplantımız veda ziyareti de sayılabilir.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Pardon, çeviriyorum. Siyah saçlarınızın ak olduğu bir gün düşündünüz mü hiç? Size. Bunun beyaz olduğu bir günü, yüzünüzdeki çizgilerin daha derin olduğu, biraz daha belinizin büküldüğü, biraz daha hayatın sonuna yaklaştığınız bir anı tasavvur ettiniz mi hiç?
Kamburlaştığımız zaman değil mi?
Neler hissettiniz o anda şayet düşündüyseniz?
Vallahi görüntümüzden her şey açıkça ortada sayılabilir. Bu hususta yorum yapmaya, herhangi bir fikir beyan etmeye gerek yoktur.
Uyku mu geldi?
Lütfen.
Yüzümüzün siması, <laughs> gözümüzün yorgunluğu, dizimizin dermansızlığı yani
Ha? Ha. Biz de geç yattık.
sorunuza cevap sayılabilir yani.
Hocam daha gençsiniz. Bir 20 yıl sonrasını artık
Su gelmişti. Biz tam eve girdik, su geldi.
Biz hayatın çilesini çeke çeke geldik kardeşim bu yol, bu noktalara.
Tam eve girdik, su geldi.
<laughs> artık dede olduğunuz bir an,
Suyu cebinizde getir.
Olmamış.
Şahinciğim.
yani o anla bu an elbette ki farklı olacaktır. Sonra bizim demek istediğimiz burada üzerinde durduğumuz nokta fiziki görüntüden ziyade o anın hissi, yani sizin üzerinizdeki psikolojik etkisi
Evet, evet.
Peki aynı soruyu sen kendine sor.
diyebiliriz.
Kardeşim dedem gelmiş 85 yaşına.
Sen kendin yanıtla.
Adam bizden kanlı ve
He, tabii.
He.
canlı televizyon ekranlarında izledik akşam işte. Demek ki
Şimdi bu soruyu ben sordum, cevap istiyorum.
Tamam. Cevap
Biz cevap veremedik.
Şimdi benim sorduğum soruyu bana yöneltmek abes olur biraz. Bir başka soru sorun, cevap vereyim.
Ama
Tamam, sen o soru şimdi başka ne sorulacak da? Sen o soruyu kendin aydınla.
Bu soruyu Yüksel'e yöneltsek.
<laughs> Kendi açıklayamıyor.
Nasıl abi?
Efendim?
Milleti açıklatıyor.
Tabii o bildiğine değil de sormuştur.
20 yıl sonrasını diyoruz, düşünün. Saçlarınızın ağardığı, bu gencecik halinizin biraz daha ihtiyar olduğu, dişlerinizin döküldüğü. <laughs> Yönelttim. <laughs> Abim dedi bu soru beni çökertti dedi. <laughs> Bana soruyorlar.
Düşündük.
Ben de sana havale ettim. Ne dersin?
bu soruyu ben yıllardır soruyorum kendi kendime ama cevap bulamıyorum.
Düşündüm de 20 yıl sonrasının gelmesini istemedim yani.
<laughs> Kendiliğinden geliyordu.
20 yıl sonrayı istemiyorum artık.
20 yıl.
O zaman sen diyeceksin ki durdurun dünyayı, ineceğiz bak.
Hani 20 yıl sonra da aynı olmayı isterim.
Yok 20 yıl sonra bu kadar.
O zaman ben şunu düşünüyorum.
İster ister doğru diyor.
Şahinciğim de olması, öyle olmasını istiyor herhalde.
Bak o günlerde ben zannediyorum ki bizim Yüksel bir teyip alacak. Teybinde bir kaset olacak. İki tarafını da aynı şarkıyla dolduracak.
He?
Dünyada ne günler yaşadım gördüm.
Tarihi.
Devamını sen söyle.
He. Şahin tarihi söyle.
Bir bahar gibiydim, sarardım, soldum.
Kuşlara dön.
Yedi.
Öğretmenler günüydü ayrıca. Bir öğretmen. Şahincim biraz alt.
Anlıyorum ızdırabını.
Anlıyorsun ızdırabımı ama.
<laughs> Izdırabını anlıyorum ama.
Şahincim biraz alttan çek, bir tebessüm atayım ya.
Atıyorsunuz zaten.
Vergisiz.
Senin kasetini oğlum
Hastayım.
Tabii götürmeyeceksin.
Konuş yenge.
Ne senin kasetin.
Yok
Tehlikeli yapmışım seni.
He?
Bana soracağım bir başkasına.
Şahin ayarlasana bu görüntüyü.
Son güne sorsun.
Ayarlayacağım abi şimdi.
Bana ne soracaklar?
Soru.
Yenge.
Söyle.
Ne zaman gidiş, memlekete dönüş? Şahincim onu ayarlama, ayarlama, ayarlanmıyor.
Niye? Şundan direkt gitmiyor değil mi?
Yok.
Yüksel ağzını gözünü açtı.
Evet, yengem mesaj vermedi. Songül'e soruyoruz.
Çocuk üstüne gel.
Evet Şahincim, sen neler düşünüyorsun? Seni bir yakından görüntüleyelim. Evet Şahincim, mesajınızı şu andan itibaren iletebilirsiniz. Sizi dinliyoruz.
Şu anda Sayın Hocam bu fırsatı bize verdiğiniz için bizzat size çok teşekkür ederim. Ayrıca bu zemini yaratan Sayın Nejdet Sevinç'e ayrıca teşekkürümü borç bilirim. Çünkü gelmemiş olsaydı belki de bu
Aa.
Yaşayamayacaktık.
anı yaşayamayacaktık.
Bu güzel tabloyu seyredebilme imkanını bulamayacaktık demek istiyor yani.
Bu güzel tabloyu Necdet Sevinç'e borçluyuz. Bu münasebetle tekrar teşekkürümü yeniliyorum. Ayrıca tekrar İstanbul'a hoş geldin diyorum ailecek.
Giderken mi? <laughs>
Ve bu güzel anıları gerçekten kalbimde bir sızıntı ve sevinç anı ile hissedebiliyorum.
Giderken mi?
Kasetle video seyrederken kim seyreder?
Bu anı yaşamak güzel bir duygu, güzel bir olay.
Çıkmaz. Şurada yap.
Ayrıca bir seçim arafesinde olmamız daha değişik bir
Yarın geleceğiz ben.
çizgi meydana getiriyor, oluşturuyor. Ve ilk defa
Gideceğiz ha, arabalarına binecek.
özlediğim bir dava uğruna,
Gitme.
Nereye?
Gidecek
özlediğim bir
Gitmeyeceksin nasıl?
Siyasi dava uğruna çalışmak, o davaya bir katkıda bulunmakın arafesinde çok mutluyum. Tabii bu arada meyve gelirken daha çok mutlu oluyorum.
Teşekkürler.
Fakat şimdi
Şahin elmayı görünce dayanamıyor Eser Hoca.
Şey, servis masası.
Ya da portakal. Bir tane de ben yemiş olayım bu arada tabii. Eser Hoca, bugün elma ve mandalina gördüm çantanızda. Ayrıca incir kurusu.
<laughs> Çok mutlu oldum da.
Okulda
şu şeyi gazeteyi verirsin.
teneffüs aralarında zaman zaman.
Hocam şu manzarayı kaçırma işte ya, şuraya bak ya.
Bir gidelim.
Ya Allah Allah ya, görüyorsun da.
Ay sen de ne kadar pozcusun.
Hiç
Manzara çıkarıyoruz ortaya ya.
Bilo gibi gezmişsin İstanbul'un sokaklarında.
He.
Gördük yani. <laughs> Aynen Bilo'ya benzemiş.
Fazla konuşmaya gerek yok.
<laughs> Bir şey konuşmadı ki.
Kısa mı keselim?
Hadi konuşun.
İlk önce bu mutluluktan dolayı hepimize
<laughs>
böyle
Sırada.
Sıradan herkese teşekkür ederim falan.
Ha.
Anla yani diyor.
Çok fazla konuştum.
Biz.
Fakat hocam bu arada Porto ve Ajax maçı geçiyor.
Al.
Elma benim eskiden beri klasik yiyeceğimdir.
Ama incir yerim.
Önce inciri de elma.
Senin hatırını bilmedim.
Sağ ol.
Gel.
Eser Bey, nöbetiniz bitti herhalde.
Buyurun. Elhamdülillah bitti.
7-9 nöbetindeydiniz.
Bitti. Ayda bir defa gelir böyle.
Ayda bir sefer oluyor değil mi?
Ayda bir defa.
Ama şişmanlığımız
Nöbet çocukların yani öğrencilerinizin denetimi ve kontrol etmeyi düşünüyordum.
Saat yetişmiyoruz.
Fakat rahatsızlığım nedeniyle bunu gerçekleştiremedim. Şahsen üzgünüm. Bunu yarın için yapsak acaba mümkün olur mu?
Kız fıstığı götürmeseydin.
Mümkündür. Bugün 24 Kasım 1980. Şahin'cim şey yap.
Kim alıyor Şahin?
Aynı görüntüleri tekrar tekrar almayalım. Çünkü daha sonra gelecek misafirlerimizi de yine bu hatıralar için.
Defterimin bir köşesine yazıyorum.
Siz bu ekranlardan silinmeyecek insansınız hocam.
Teşekkür ederim efendim iltifatınıza.
tezahürü
Bugün 29.